Şimdi İsmail Hocam L park yapıyor. Hizayı aldık. Sağ sinyal verildi. Sağ aynadan bir, iki, üç. Tekerlekler düzeliyor ve bir, iki, üçüncü dubayı omuzunuza getiriyorsunuz. Parkınız tam olduktan sonra tekrar sağ sinyal. Aynalarımızı birinci dubaya kadar getirdik. Sağa kırdık. Burası değmeyecek. Ön taraftan da sarı çizgi ve duvara değmeyeceğiz ve aradan çıkacağız. Sol sinyalde verirseniz güzel olur.